Ünlü milyarder girişimci Elon Musk, Tesla'nın her yıl düzenlediği yapay zeka gününde humanoid yani insansı robotu olan Optimus'u tanıttı. Tanıtım esnasında robot sahneye dans ederek ve seyircilere el sallayarak çıktı. Etkinlik esnasında robotun bitkileri suladığı ve Tesla fabrikasındaki metal çubukları taşıdığı görüntüler de seyircilere izletildi. Bu videomuzda Tesla'nın yapay zeka gününde tanıtılan prototip robottan bahsedeceğiz. Elon Musk'ın bu dünyanın geleceğini değiştirecek en önemli teknolojik atılımlardan bir tanesi olarak nitelendirdiği bu gelişmeye gelin hep birlikte bakalım. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Tesla, yapay zeka tanıtım günlerine 2021 yılında başlamıştı. Bu tanıtımlardaki asıl amaç otomobillerine entegre ettikleri otonom sürüşte ne kadar ilerlediklerini gösteren gelişmeleri anlatmaktı. Ancak geçtiğimiz cuma günü yayınlanan bu etkinlik olayı çok başka bir boyuta taşıdı. Konuşmasında Tesla'nın 10 yıldır insansız robotlar üzerinde çalıştığını hatırlatan Musk, yapay zeka robotu Optimus'un üretiminin bir arabadan daha ucuza mal olacağını ve yoksulluğun olmadığı bir geleceğe yol açabileceğini söyledi. Mevcut ekonominin insanlarla ve üretkenlikle sınırlı olduğunu, ancak Tesla'nınki gibi bir yapay zeka botunun hesaplamayı değiştirebileceğini söyleyen Musk, Tesla'nın Optimus'u el emeğiyle başa çıkabiliyorsa bir ekonomi yarı sonsuz hale gelir. Bu, bolluk içinde bir gelecek demektir. Yoksulluğun olmadığı, ürün ve hizmet açısından istediğiniz her şeye sahip olabileceğiniz bir gelecek. Bildiğimiz kadarıyla bu gerçekten medeniyetin köklü bir dönüşümüdür, diye konuştu. Gelecek yıl robotun üretimine başlayacaklarını söyleyen Elon Musk, 3 ila 5 yıl içinde Optimus için sipariş almaya başlayabileceklerini belirtti. Mevcut insansı robotların henüz beyinlerinde olmadığını, yani kendi başlarına hareket edebilecek zekaya sahip olmadıklarını belirten Musk, ayrıca bu robotların maliyetinin çok yüksek olduğunu ve çok az sayıda üretebildiğini söyleyerek sözlerine devam etti. Amacının bu robottan milyonlarca üretmek olduğunu söyleyen Musk, robotun satış fiyatının ise 20 bin doların altında olacağını ifade ederek sözlerine devam etti. Endüstri sektörü için geliştirilen Optimus'un Tesla fabrikalarındaki otomatik makinelerin yanı sıra otopilot sürücü yardım yazılımına güç sağlayan bazı donanım ve yazılımları işlemek için kullanılacağını açıkladı. Robotun 8 saatlik iş yapma potansiyeline sahip ve 73 kilogram ağırlığında olduğu öğrenildi. Elon Musk ayrıca insanların Optimus robot programının büyüklüğünü anlamadığını da söyleyerek çoğu evin yaklaşık 2050 yılına kadar bir ev robotu alacağını da tahmin ettiğini söyledi. Elon Musk'a göre robotların iş başına geçmesiyle birlikte ekonomi yeni bir çağa girecek, bolluk dolu, yoksulluğun olmadığı, ürün ve hizmetler açısından istediğimiz her şeye sahip olabileceğimiz bir gelecek bizleri bekliyor. Optimus, bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi havalı görünse de Musk'a göre ilk işleri Tesla fabrikasında parça taşıma ve montaj gibi sıkıcı ve tehlikeli işleri yapmak olacak.
Ancak Musk, gelecekte bu robotların evlerde yemek yapmak, çöpleri atmak için kullanabileceğini, hatta insanlarla arkadaş olabileceğini de ekledi. Her hafta düzenli olarak yayınlanan bilgi içerikli videoları kaçırmamak ve bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.